حسن. صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين علي سيدنا محمد من أرسله الله رحمة وهدى للعالمين وعلى سائر إخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل وصحب كل والصالحين أما بعد Muhterem Müslümanlar Ennebe suresini bitirdikten sonra Ennaziat suresine başlayacağız inşallah. Ennaziat suresi Ennebe suresinden sonra Mekke'de inmiş olup 40 ayetten oluşmaktadır. Ennaziat yani süküp çıkaranlar anlamında yani meleklerdir. Onunla başladığı için bu sureye bu isim verilmiştir. Ve bu surenin ana meselesi yine kıyamettir. Ve Allahu Teala bu surenin başında ilk beş ayette geçen meleklere yemin etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا yani Süküp Çıkaranlara النَّازِعَاتِ هِيَ hı hı اَرْوَاحَ الْكُفَّارِ hı اَيْ نَزْعًا شَد۪يدًا hı hı Çıkaranlar kimlerdir? Meleklerdir hı hı şiddetli bir şekilde onlara azap çektirecek bir şekilde ruhlarını çekerler. Bir yün düşünelim, ıslatılmış yün içinde dikeller var. Bu dikelleri çıkartmak, bu yünü nasıl paramparça ediyorsa kafirlerin ruhları da çıkartılırken bu şekilde azap görürler. Ruhun çıkması kolay değildir. Bin kılıç darbesine değer, belki de daha şiddetlidir. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا Yani yavaşça çekenlere, اَيُّ الْمَلَائِكَ تَنْشِطُ نَفْسَ الْمُؤْمِنِ بِقَبْضِهَا اَيُّ تَسُلُّهَا بِرِفَقٍ Yani الناشطات onlar da meleklerdir. Bu ilk beş ayete geçerler, hepsi meleklerdir. Ama her birinin görevi ayrı. الناشطات yani müminlerin ruhlarını alan meleklerdir. Tabi mümin olan kimse de ruhu çıkarken çok kolay bir şekilde çıkmıyor ama tabii ki azap görecek kadar değildir. Hatırlarsınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ederken duada bulmuştur. Ruhu çıkarken yardım etsin diye. Allahümme inne lil mevti sekerat fe inna ala sekeratil mevut. Ey Allah'ım Ölümün sakaratları var, bize yardım et. Muhakkak ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam azap görmez, sıkıntı çekmez, dert etmez. Ama bizlere bir mesaj gönderiyor Peygamber Efendimiz. Ölüm anı kolay değildir. O sakaratlar kolay değildir. Vessâbihâti sebâhâ Yani he melâike تتصرف في الآفاق بأمر الله تعالى تجيء وتذهب يعني أفق الأرض جدان جلان ملك لراه يمين فالسابقات سبقا يعني هي الملائكة تتصرف في الآفاق هي الملائكة تسبق بأرواح المؤمنين إلى الجنة يعني السابقات müminlerin ruhlarını alıp cennete götürür. Bu müminler hangi müminler? Takvali kullar, salih kullar, imani kamil olanlar vefat ettiklerinde ruhları cennete çıkar vücutları çürüdükten sonra. Vücudu çürümeyen insanlar ise peygamberler, savaş şehitleri ve bazı evliyalar gibi ruhundan kopmadan cennete kadar ulaşır. Diğer insanların vücudu çürüdükten sonra şayet kafir ise ruhu cehenneme gider. Günahkar bir Müslüman ise ruhu yeryüzü ile gökler arasında kalır. Fel mudabbirat amra yani hebu melekeler idberun umur el batl ve's sahabi ve'n ve gayri yani yağmur, bulut, deprem, şu bu işlerle görevi olan meleklere yemin olsun. Şimdi burada bir iki mesele var değerli Müslümanlar. Allahu Teala bu meleklerin adına yemin etmektedir. İlk önce Allahu Teala dilediği şeye yemin eder gündüze, geceye, incire, zeytine, Muhammed'in adına ve sahire. İki, muhakkak ki Allah'ın yemin ettiği şeyler boş şeyler değil, faydalı olan şeylerdir. Üçüncü mesele ise Allah bunlara yemin ettiyse biz de yemin edelim manasında değildir. Biz sadece Allah'a Allah'ın isimlerine ve Allah'ın sıfatlarına yemin edebiliriz. Ama şu türbesi hakkında bu ışık hakkında şu hakkında bunu adına yemin ederim diye olmaz. Bazı alimler demişler ki Allah'tan başkasına yemin etmek haramdır, caiz değildir. Ve bazı alimler demişler ki mekruhtur. Yani her halükarda بسعد جا يمين ادجاك وورسك اللهم ادنا يمين ادالم. الكنجي مثلا يسال يقول وقد نَزَّهَ الله الملائكة عن التأنيث وعاب قول الكفار حيث قالوا وَجَعَلُوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا الزهرة الأندوكوز. ملاكلا كسل dişi değildir, erkek de değildir. Ama bazı durumlarda güzel, yakışıklı erkeklerin kılığına girerler ama cinsel organı olmaksızın. Peki burada bu ay okumuş olduğum en son ayette meleklerin dişi olduğunu iddia edenleri eleştirmiştir Allahu Teala. Yani o Yahudiler Allah'ın kulları olan meleklerin dişi olduğunu iddia ettiler. Başka ayette Allahu Teala şöyle buyurmuştur. اِنَّ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ لَيُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ تَسْمِيَةَ الْاُنْسَى Ancak ahirat ahirete iman etmeyen kişiler meleklerin dişi olduğunu iddia ederler. Ve Meşhurdur ki Yahudiler bunu söylüyorlar. Yani meleklerin dişi olduğunu iddia eden genelde ama maalesef bizim halkımızın arasında bazı yerlerde kanatlı bayan resmini çiziyorlar veya heykelini yapıyorlar. Güya meleklerdir. Bu caiz değildir. Bazı yerlerde kurban olayında İbrahim peygamber ve İsmail peygamberin olayında koç meselesi kanatlı bir bayan koç alıp yukarıdan geldiğini çiziyorlar. Bu da caiz değildir. Ve bazı okullarda tiyatro yaptırırken çocuklara, kız çocuklarına beyaz karatlı elbise giydiriyorlar. Yani göğen meleklerdir. Bu tür şeyler kesinlikle caiz değildir. Melekler dişi değildir. Ve bayanların, kadınların kılığına asla girmezler. Erkeklerde değildir ama erkeklerin kılığına girerler. Şimdi Allahu Teala meleklere yemin etmiştir. Neye yemin etmiştir Allahu Teala? Allahu Teala Yemin ediyor ki kıyamet gelecektir. Allahu Teala yemin ediyor ki hepiniz dirileceksiniz. Allahu Teala yemin ediyor ki hepiniz hesaba çekileceksiniz. Buradaki yeminin devamı yazılmamış olsa bile bu şekilde manası açıklanmıştır. دوام دير الله تعالى يوم ترجف الراجفة الراجفة برنجي إفلمن كائنات صرصته يعني هي النفقة الأولى قاله ابن عباس وبها تتزلزل الأرض والجبال الراجفة ابن عباس رضي الله عنه في جنب رفند عليه الصلاة والسلام عم جسولا العباس أول عبد الله بو الصحابة Kur'an-ı Kerim'i tefsiri konusunda en bilgilerden biridir. Buna tercüman Kur'an adı, lakabı vermişlerdir. i̇bn Abbas radıyallahu anhu bu ayette geçen sarsıntı o da İsrafil meleğin sura veya bua üflemiş olduğu üflemedir. İsrafil aleyhisselam sura üflediğinde yeryüzü sallanmaya başlar. Dağlar sallanmaya başlar. Tetba'u her radifeh. Onu ikinci üflemenin takip ettiği gün. Birinci üfle işte dünya sallanıyor. Yeryüzünde olan insanlar, ciller vesaire ölürler. Hatta İsrafil aleyhisselam da ölür. Hatta Azza Aleyhisselam İsrafil'in ruhu aldıktan sonra Azrail de ölür. 40 sene sonra Allahu Teala İsrafil Aleyhisselam'ı diriltir ve tekrar öfler. Devam etmeden önce değerli Müslümanlar bir not açalım. Bazı kişiler bu konuda haşa derler ki Hz. Aleyhisselam vefat ederken ruhu çıkarken o kadar zorluk çekerdi ki haşa Allah'a derdi ki ay Allah'ım ruhun çıkması bu kadar zor olduğunu bilseydim kimse ruhunu almazdım diye. Auzu billah. Allahu Teala Et-Tahrim suresinde şöyle buyuruyor. La Allaha ma amaruhum ve yef'alun ma yu'marun. Yani melekler kesinlikle Allah'a karşı gelmezler, isyan etmezler, günaha düşmezler. Allah'ın emrettiklerini aynen tereddütsüz uygularlar. Bu melek Allah'ın kuludur. Allah'ın emriyle hareket eder. Allah ona ne emir buyurursa tereddütsüz yapar. Bunlar ne diyorlar? Haşa. Azrail aleyhisselam derdi ki bilseydim bunu yapmazdım. Haşa. عُظمَ الرادفة هي النفخة الثانية وبينهما أربعون سنة الرادفة الكنجي إفليشتر على نضاء قرقي الله قال ابن عباس النفختان هما الصيحتان أما الأولى فتميت كل شيء بإذن الله وأما الثانية فتتبع الأولى وتحيي كل شيء بإذن الله عزمان ابن عباس رضي الله عنه ديوركي برنجي فليشتر bütün yeryüzündeki bütün canlılar ölür. İkinci üfleyişte işte ölmüş olan herkes dirilir Allah'ın izniyle. Ne için dirilir? Tabii ki hesap vermek için. Allahu Teala Yasin suresinde şöyle buyuruyor. "Vanufiha fi's sur fe min el ecdaf ila rabbihim yasilun. Yani sura üflediği vakitte kabirdekiler dirilip hesap sahasına hareket ederler. Kulubun yevme izin ve İşte o gün yürekler kaygıdan oynar. Hiye kulubul küffar. Yani kafirlerin kalpleridir, yüreğidir. Tekunu şedidetul khawfi ve şedidetul khawfi ve lettulabi minel feza. Korkudan dolayı titremeye başlarlar. Şimdi Az önce okumuş olduğum ayette, sura üflediği vakitte, kabirlerde olanlar, vefat etmiş olanlar, ölmüş olanlar, tekrar dirilecekler ve hesap vermek için kabirlerden çıkarlar. Bu anda derler ki, ayetin devamında, وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْاَجِدَاتِ اِلَىٰ رَبِّهِمْ يَانْسِلُونَ قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون bize ki, kim kabrimizden çıkarttı işte Allah'ın size bildirdiği meleklerin size anlattıkları hesap günü geldi işte Şimdi onlar dünyada inanmıyorlar diye O anda inanacaklar. Ama artık iş işten geçti. Ebsaruha <laughs> kâşi'a Gözler yorgun düşer. Yani Ey ebsaru ashabi hâzil kulûbi zelîletum min hâvli mâ tera Yani o kafirler o anı gördüklerinde kıyamet var olduğunu anlayacaklar ve onlara azaba gidecekler diye anlayacaklar. Bundan dolayı kalpleri titremeye başlar, gözleri fırıldır fırıldır olur. Neden? Çünkü altı görmeye başladılar. Yakuluna, yani bu kafir olanlar, bu sertleşmiş olan kalplerin sahipleri derler ki, la لَمَرْدُودُونَ fil Yani diyorlar ki öldükten sonra biz dünyadaki ilk halimize mi döndürüleceğiz? قال ابن عباس يقولون أن رد بعد الموت إلى الحياة أي في القبور قالوه على على جهة الاستبعاد لحصوله يعني الله دلل كي بز مزارق الدكتان سرى تكرار أسكي حياتا دون ميز أئذا كنا عظاما نَخِرَةً يعني هم دا تشلمش كميكلر الدكتان سرى ها إنكار أدرك söylüyorlar. Ey izamen bariyeten mutefettite. Kalehu Yani İmam Kurtubi tefsirinde yani biz parçalanmış, çürümüş kemikler olduktan sonra tekrar eski hayata dönecek miyiz derler diye nakletmiştir. Ve muradu kuffari bi kavlihim. Zalik huwa ''Eğizâ kunnâ izâmen mutefettîteten bâliyeten nuhyâ'' inkar ve bil Yani az önce söylediğimiz gibi bizim kemiklerimiz çürüdükten sonra, paramparça olduktan sonra tekrar dirilecek miyiz? Yani inkar mahiyetinde, alayetme etme mahiyetinde. izen Yani o zaman bu dediler ki, o zaman bu ziyanlı bir dönüş olur dediler. Bu dönüş sadece bir seslenmeye bakar. بلدن بلا كندر محشرد بولوزا كلاردف يعني دلك بكا الله أي قال الكفار تلك أي رجعتنا الحياة إذا أي إن رددنا أي نحن خاسرون تكذيبنا بها قالوا ذلك استهزاء منهم وتكذيبا بالبعث أي على زعمهم لو كان هذا حقا لكانت ردتنا خاسرة إذ هي إلى النار ذلك يعني غير تشيك تن دريلجيكسك اوزامان انكار اتما اتما يعني يعني ميز بز فإنما هي الرادفه وهي النفخه الثانيه التي يعقبها البعث زجره واحده اي نفخه واحده yahya بها الجميع هم قيام ينظرون yani bu dönüş sadece bir seslenmeye bakar birden bire kendilerini mahşerde bulu verirler yani tek bir defa tekrar üflenecek birincisinde herkes ölecek dedik ikincisi için sadece bir kere üfleyecek ve herkes hesaba kalkacaktır وَذَٰلِكَ اَفْضَمَّنُوا سُهُولَةَ الْبَعْثِ عَلَى اللّٰهِ وَاَنَّهُ لَيْسَ اَمْرًا صَعَابًا عَلَيْهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى Yani İnsanları Diriltmek Allah için Kolaydır Yoktan Var etmiştir Allahu Teala bu alemi Ve Vefat edenleri Tekrar diriltmesi Allah için Kolay bir Ameldir Çünkü Allah-u Teala هر شيء قادر در إسرافيل سورة إفلال هركس خلقار الله تعالى هيتش شيء عاجز الأماس وذلك لأن قولهم إنا لمردودون في الحافرة يتضمن استبعاد النشأة الثانية واستصعاب أمرها فرد الله قولهم يعني Onlar demişler ki biz öldükten sonra, kabre girdikten sonra tekrar dirilecek miyiz? Yani zor bir şeydir. Bu amel imkansızdır kendilerince. Allah onlara bunu cevap vermiştir. İsrafil'in üfleyişiyle bir kere üfler, ikinci defa tabi. Bu üflemesiyle herkes kalkacak ve bu Allah için kolaydır. Fe hum bis sahira yani فاذا الخلائق اجمعون على وجه الارض بعد ان كانوا في بطونها. إسرافيل كينجي دافا افريكتان ير التندا كيلال بير ير استندا قول الله، يعني حساب ساعه سندا ساعه قال سن ابن عباس تبدل الارض ارضا كانها فضه لم يسمك فيها دم حرام ولم يعمل عليها خطيئه. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه صحابي أولان Der ki kıyamet gününde bu yeryüzü değişecek. Gümüş gibi bir halde olacak dümdüz bir şekilde. O yer üzerinde kesinlikle bir günah işlenmiş bir yer olmayacaktır. İbn Hacer Asqalani, قال الحافظ ابن حجر اخرجه البيهقي في الشعب ورجاله رجال الصحيح. Hafız hadis hafızı İbn Hacer Asqalani Fethul Bari şerh sayıl Buhari adlı kitabında der ki: bu i̇bn Abbas'ın bu görüşünü İmam-ı Beyhaki şuab İman adlı kitabında rivayet edip bu rivayetin serindekiler sahih hadislerin ravileridir. Yani bu rivayet muteber bir rivayettir. Evet değerli Müslümanlar yine Ennebe suresinde Allahu Teala müşriklere kıyametten bahsetmektedir. Haber vermektedir. Nasıl olacak diye haliniz olacak diye şayet mümin olmazsanız. Vallahu alem ve ahkem 14. ayeti bitirmişiz. Bir sonraki sohbetimizde kaldığımız yerden devam edelim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin ve elhamdülillahi rabbil alamin. No. <laughs> you.